Gittiğimiz ülkelerde özellikle bizi misafir ettiklerinde, işte özellikle tiyatroyla biz dünyayı geziyoruz. Yurt içinde, yurt dışında çok farklı şehirlere, ülkelere misafir olduk. Dönem dönem yetim kardeşlerimize misafir olduk. Beraber birlikte oyun izledik sahne aldığımızda. Hayatlarındaki o boşluğu görme şansımız oldu. Yani bir annenin, bir babanın şefkati, şemsiyesi, koruması olmadığında neler yaşadıklarını gördük. Hatta Ekmek diye bir filmimiz vardı, kısa filmimiz. Ekmek, yetimhanede geçen bir hikaye. Orada anne şefkatine mahrum bir şekilde büyüyen bir çocuğun ekmekle olan o annesindeki o gece aldığı o sıcaklığı, o tatmak için her gece yetimhaneye gelen ekmekten bir tane ekmeği aşırıp ona sarılıp uyumasını konu alan çok duygusal, dokunaklı bir hikaye. Bu dönem onlarla birlikte çalışma şansımız oldu. Sürekli işte kolumuza temas ederek, daha doğrusu sürekli bir temas halinde gördüm ve sordum, ben niye dedim böyle bir şey var, durum var. O işte atılmıyordu. Büyüdü, kaç yaşına gelirse gelsin o anneden babadan alamadığı şefkati tamamlamak adına sizinle konuşurken sürekli bir temas halinde oluyorlar. E çok daha bizi aslında dağladı bu durum. Yani onların bu durumunu biliyoruz ve gözümüzün içine bakıyor. Bunu e, yaşatmamanın tek yolu da yetime yetimliğini unutturmak. Yani yetimin başını okşamaya hep ben böyle hani çok böyle basit bir hareket gibi algılıyorsun. İşte yetimin başını, mevzu o değil ama orada o yetimin hakikaten yetim olduğunu aklından çıkartmak. Bu o zaman böyle ciddi bir vazifemiz var. Yani sadece bir kıyafet almak veya bir e, okul ihtiyacının bir eksiğini karşılamak değil. Tabii ki bunlar da mühim. Ama bunun biraz daha ötesine geçmek lazım. Daha duygusal bir bağ kurmak lazım. Yani ne zaman konusu açılsa bizim de gözlerimizin dolduğu, duygulandığımız bir konu yetimlik hadisesi.